Merhabalar dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz arkadaşlar. İyi ki varsınız, iyi ki benimlesiniz canlarım. Beğenip yorum yapan arkadaşıma da çok teşekkürler ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız. Beğenip yorum yapan parmaklarınız dert görmesin. Şurada oturarak dua ediyorsunuz arkadaşlar. Sanki böyle uykudan uyanıyorsunuz. Gece yarısı bile böyle oturduğunuz yerde dua ediyorsunuz arkadaşlar. Bir sürü sıkıntılarınız varmış. Yani bunlardan arınmaya da çalışıyor olabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım fincanınızda neler var, tertemiz çıkmış arkadaşlar. Bakalım. Bütün kolektif niyetine diyerek arkadaşlar fincanımda kahvem içtim. Bakalım. Böyle bir durumlar var. Arkadaşlar bakın şurada iki insan dans ediyor. Yani buradan başlamadan başka yere geçemezdim arkadaşlar. Bakın yan yana dans eden insanlar var. Bunlara da bir sürü insan eşlik ediyor sanki arkadaşlar. Yani ikiniz böyle bir iki insan bir ayrı ayrı yola çıktınız arkadaşlar. Yani bir yoldan geçerken ikiniz bir ayrıldınız arkadaşlar. Araya üçüncü insanlar girdi ama kazanansızsınız. Bakın alıyorsunuz birbirinizden dans ettiğiniz görülüyor arkadaşlar. Bakın iki insan iki yanda dans ediliyor. Bir sürü insan da buna eş, eşlik ettiği görülüyor arkadaşlar. Şöyle bakınca beyaz bir çatı arkadaşlar bakın. Yani geçmişten geleceğe doğru bakınca bakın beyaz çatı görüyorum. Bembeyaz fincan içinde yani artık sıkıntılardan arınarak yani birbirinizi affederek sıfırdan bir hayat yani arkadaşlar. Böyle de olabilir. Yani bekarsanız bir evlilikle taçlandıracak bir şeyiniz, durumunuz olabilir. Burada iki insan var arkadaşlar. Bakın biri kenardan bakıyor. Yanında da bir kadın sanki. Bu siz de olabilirsiniz. Buradakiler yani kutlamasıya katılmış da olabilirsiniz. Yani kutlayan siz de olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Arkadaşlar. Bakın şurada parça parça halinde iki yere yatırım yapmaya düşünüyorsunuz arkadaşlar. Ama ki iki üç yere de yatırım yaptığınız görülüyor. iki ay gibi bakın bu sıkıntılardan kurtulacaksınız. Yani üç yere ödeme yapıyorum diyorsanız bakın arkadaşlar ikisinden kurtulacağınız çıkmış. Arkadaşlar böyle bakınca bakın solun, solum yolları arkadaşlar böyle bakınca beyaz ciğerinize de benziyor bakın. Dikkatli nefes alın, sporla ilgilenin arkadaşlar. Böyle bir nefes yollarınızda bir sıkıntı yaşıyor da olabilirsiniz arkadaşlar. Böyle bir durum da var. Bakın böyle bakınca beyaz bir ciğeriniz çıkmış arkadaşlar. Kimin ne dileyim dediyse.
Arkadaşlar bakın gün, güneşin batışı sanki. Bir sürü oralarda bakıyorsunuz arkadaşlar. Bakın tağlı taşlı yerlerde, yani bir yerlere bakıyorsunuz arkadaşlar. Böyle gözünüzle aradığınız biri var, bulamıyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Yani gözünüzle nerede olursanız olun oraları aradığınız çıkmış yani. Bir bakıyorsunuz oralarda gözükebilir mi arkadaşlar? Biraz da kalbini kırmış olarak da çıkmışsınız. Bir araya gelemiyorsunuz yüz yüze. Halbuki bu insan da geliyor da size görünmeden gidiyor da olabilir arkadaşlar. Aynı bir ortam olarak çıkmış. Arkadaşlar ikiniz bir araya gelecekken bakın yan yanayken arkadaşlar araya üçüncü bir insan girmiş. Yani başta bir insan sizi hayatınıza girmeye çalıştı. Bu siz de biraz burnunuzu çemirdiğiniz çıkmış ama karşı tarafta başkasını alıp gitti herhalde arkadaşlar. Şu anda da bakın sizin gözünüz karşı adam niye yani. Başta istemediğiniz insanı hayatınızda olmasını isteyebilirsiniz arkadaşlar. Bu da başka birini alıp gittiği de görülüyor ama size dönüşü var arkadaşlar. Sanki alıp gitmeden çok da geçmişten gelen biri olarak çıkmış. Bakın bundan kurtulma yollarını arıyor. Yan yana, yan yana çıkmış ama mutluluk aracında olan bir insan var karşı tarafta arkadaşlar. Bu siz de olabilirsiniz. Şöyle bakınca balığı kuyruğu var arkadaşlar. Kısmetleriniz bakın yan yana. Burada balığı kuyruğu bakın şurada da aynı çıkmış arkadaşlar. İki tane yani. Burada da bir el var bakın. El aşağı doğru böyle iniyor. Bir şeyler tutmaya çalışıyor arkadaşlar. Siz de olabilirsiniz. Yani birini avucunuzda tutmaya çalıştınız ama o kadar değer verdiniz ki değer görmediniz arkadaşlar. Verdiğiniz değeri hiç hak etmediği bir insana değer verdiniz arkadaşlar. Böyle durum olabilir arkadaşlar. Böyle bakınca da salyangoz görüyorum arkadaşlar. Salyangozunuz var yani. Yani ayağınızı dibin altına bakmadan yürüdüğünüz var. Yani ayağınız dibine bakarsanız her şeyi göreceksiniz. Dört dörtlük yani eskisi gibi aşk acısı çekmiyorsunuz arkadaşlar. Artık böyle düşünceniz de uzaklaştığı görülüyor. Kendiniz de biraz uzak yerlere gittiğiniz görülüyor arkadaşlar. Ama ilerleyen zamanlarda bu insanın size geri dönüşü bir adım geliyor canlarım. Arkadaşlar bekarsanız bakın böyle bir de hayatınıza yeni giriş yapacak arkadaşlar. Sanki karşı taraftan siz etkilenebilirsiniz. Karşı tarafta da etkileyebilirsiniz arkadaşlar. Hemen hemen bakın birbirinizden etkileneceksiniz. Bir ortam gibi sanki böyle market, alışveriş marketi gibi böyle bir yerler arkadaşlar. Kalabalık toplum içinde görüyorsunuz. Birbirinizi birbirinizden etkilenme var arkadaşlar. Böyle bir durum var.
İçinizdeki sıkıntılar da bakın güneş böyle beyaz beyaz çizgiler arkadaşlar, artık görmezden geliyor olabiliyorsunuz. Geçmişte yani her şeyi kafama takıyordum. Artık her şeyi olarına bırakıyorum. Yani kendimi çok yormak istemiyorum diye duruşunuz var arkadaşlar. Ama uykusuzluğa tahammülünüz yok. Çok uykusuz kaldınız. Çok çalışıyorsunuz arkadaşlar. Yani uykularınızda düzenli uykularınızı alamadığınız görülüyor arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da bakın böyle yastığı sırt üstü yatan bir insan var yani. Yorgunluktan nasıl yatıyorum öyle sabah oluyor diyebilirsiniz arkadaşlar. Çok yorgunsunuz. Birinden bir iletişim kopukluğu yaşamışsınız arkadaşlar. Çok gözyaşı döküldüğü görülüyor. Karşı taraf hiçbir şeyin farkında değil. İlerleyen zamanlarda bakın kocaman bir kit balığı var. Kocaman bir balığınız var arkadaşlar. Bu insan size dönüş var bakın. Balığı kuyruğunda duruyorsunuz. Bu balık eninde sonunda sizin olacak. Kısmetiniz olarak çıkmış arkadaşlar. Şu anda birbirinizi kırmış olabilirsiniz. Birbirinizi yanlış anlamış olabilirsiniz. Böyle bir durum var. Arkadaşlar burada bir yaşlı bir hasta var arkadaşlar. Yaşlı böyle bir oturduk yerde camdan pencereden bakan, yani bir yere gidip gelemeyen bir hasta görüyorum arkadaşlar. Bu kadın da yani kadın olabilir, kadına da benziyor arkadaşlar. Erkek de olabilir. Sürekli size dua ettiğini arkadaşlar, siz de yani maddi manevi siz buna destekli olduğunuz görülüyor yani. Elinizden geldiği yardım ediyorsunuz arkadaşlar. Şurada bakın bir insan var. Elini iki tarafı açmış, sanki karşıda bir çocuğu bekliyor arkadaşlar. Yani siz de çocuğunuzu bekliyorsunuz ya, sevgilisini bekleyen biri de olabilir. Ellerini iki tarafı açmış arkadaşlar. Bakın koş gel dediği bir durum var. Yani artık dayanamayacak durumdayım. Yani geleceksen gel diyen biri var karşınızda. Arkadaşlar eğer seviyorsanız geçmişi silin. Yani huzurlu günleri silin, bir şans verin diyorum. Çünkü karşı taraf da bakın bayağı bir dersini aldığı görülüyor yani. Bundan sonra sizi çok kırmayacak. Sizin kadir kıymetinizi bilecek olarak görünüyor. Aynı çatı altında iki insan var arkadaşlar. İkisi de böyle sürekli ağız dalaş, yani söz birbirine uyumlu şey, bir şeyler konuşuyor ama arkadaşlar bu konuşmasının altından da bir şeyler çıkıyor yani. Ne yaptığını farkında olmayan bir insan var arkadaşlar. Karşı taraf konuşuyor ama ki pişmanlıkları da var arkadaşlar. Yani iki insan birbirini kırabiliyor. Anlamadan, dinlemeden kırdığı çıkmış arkadaşlar. Böyle bir durum var. Siz de bunları ikisinin gayet farkındasınız. Böyle bir konuşma ortamı var arkadaşlar. Nasıl olacak, nasıl edecek diyorsanız siz de Yani her şey farkındasınız arkadaşlar. Taraf tutamıyorsunuz. Yani ikisi de size yakın olarak birileri çıkmış. Yani hangi tarafı tutacağınızı farkında değilsiniz arkadaşlar. Bunu tarafını tutarsam o kırılacak. Bunu tarafını tutarsam bu kırılacak diyorsunuz canlarım. Onun için kendiniz güzel bir dileklerinizde, yani umudunuz hiç kesmeyin diyorum. Her şey yoluna girecek. Umudunuzu kesiyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir durum var. Şurada da iki çocuklu bir kadın görüyorum. İki çocuğuyla bir yerlere gitmeye çalışıyor arkadaşlar sanki. Bir yolculuk, yani bu alayım, şeyimi alırsam, maaşımı alırsam buraya getireceğim. Bakın. Çocukların mutluluğu için yaşıyorum diyen bir insan var burada. Ama bu kadın yalnız olarak yaşadığı görülüyor arkadaşlar. Böyle evli barklı değil, belki evlenmiş ayrılmış biri olabilir. Şurada yıldızınız var arkadaşlar. Yıldızınız parlıyor. Şurada da bir böyle bir bakın parmağı şöyle böyle avucunda böyle parmağını böyle gösteren bir parmağını şöyle tutmuş. Sanki dua yeter vaziyette arkadaşlar. Bakın görüyor musunuz? Eli avucu açılı böyle dua yeter vaziyette. Bu karşısında da kaplumbağa var arkadaşlar. Evliliğe doğru yani birdenbire karar alabilirsiniz. Bakın şurada bir küçük kız çocuğunu görüyorum. Elinde de bakın kova tutuyor arkadaşlar böyle. Kova var arkadaşlar. Kova tutuyor arkadaşlar bu küçük çocuk. Bakın şurada da görüyor musunuz? Yukarı doğru tırmanmaya çalışan sincapınız var arkadaşlar. Yani yukarı doğru tırmanıyor da olabilirsiniz. Pes etmek lazım. Artık yoruldum diye pes etmeye şeysi alıyorsunuz arkadaşlar. Yeri çekilmeyin ama pes etmeyin de çok az kalmış. Yani kazanacaksınız. Şurada çekiç var arkadaşlar. Bakın bu çekicin karşısında da bir erkek bir kadın var. Yani ailevi durumlarınız var. Bakın bu çekici size uzatıyor ki yani ikisi birbirleri araları açılsın. Yani sizi göremeyen esmer tanlarda orta boydan biraz uzun arkadaşlar. Kadın görüyorum, biraz balık etli, başörtülü sanki. Adam da öyle bir zayıf bir erkek olarak çıkmış ama bunlar ikisi çekici tutuyor ki yani sizin mutluluğunuzu göremeyen birileri var arkadaşlar. Yani her şeye kafanıza takmadan sağlığınıza önemli dikkat edin diyorum. Bakın böyle bakınca İ harfi var. Bakın T harfi var arkadaşlar. İ, T, V harfi olan birinden bir konuşmanız var. Yola gitmeniz lazım arkadaşlar. Bu insanı görmeniz için sizin yaşadığınız yerden biraz uzakta çıkmış arkadaşlar. Bu insan sürekli yolunuzu gözlüyor. Yani o eskiden kaldığınız yerde değilsiniz. Bu insan sizi sürekli bulamadığı, yani C harfinden bir haberleşme var arkadaşlar. İki tane balon var arkadaşlar. Bir iki insana patlamak gibi böyle konuşman tarzınız olacak ama içinizdekileri hepsini tökeceksiniz. Şurada lavanta tarlası var arkadaşlar. Çok güzel böyle lavantalar görüyorum. Lavanta tarlası var. Bakın siz de şuradasınız arkadaşlar. Bakın elinizde de değnek var. Yani artık iyisini kötüsüyle bir şeyleri seçeceksiniz arkadaşlar. Yani her şeye katlanmak zorunda değilim dediğiniz bir durum var.
Arkadaşlar böyle bir deniz kıyısı gibi arkadaşlar sanki bakın. Böyle kumsal bir alan. Oralar yad alıyor olabilirsiniz. Ben geçmişimde, küçüklüğümde oralarda bayağı oynuyordum. Çok güzel yerler diyor olabilirsiniz. Bakın oraya ziyaretiniz var arkadaşlar. Bakın bir sürü ertelediniz. O yolculuğa çıkabilirsiniz. Yani bir görüyor musun? Bir yaşlı adam, yaşlı kadın oturan bir yer. Bakın buraya gidip bir ziyaretinizi edecek gibi gibisiniz canlarım. Kendinize dikkat edin. Beğenip yorum yapıp abone olmayı unutmayın canlarım. Allah'a emanet olun. Güzel hafta sonlar diliyorum. Kendinize dikkat edin canlarım.